Kıymetli dostlar merhaba. Ben avukat Ahmet Burak Yalçın. Bugün sizler için hatalı tıbbi uygulama, diğer adıyla malpraktisin türlerine değineceğiz. Malpraktis nedir? Tıbbi standart nedir? Hatalı tıbbi uygulama nedeniyle hukuki ve cezai sorumluluk nelerdir? Şeklindeki sorulara cevap vermeye gayret etmiştik. Bahsi geçen içeriğimizi izlemek veya bilgilerini tazelemek isteyenler ekranın sağ üst köşesinden veya içeriğimizin sonundaki pencerelerden malpraktis nedeniyle hukuki ve cezai sorumluluk başlıklı içeriğimize ulaşabilirler. Hala bizimleyseniz gelelim malpraktis türlerine. İki ayrı bölüme ayıracağımız malpraktis türlerinin ilk bölümünde ilk olarak teşhis hatası, ikinci olarak tedavide ve tedavi sonrası yükümlülüklerde hata kavramlarıyla başlıyoruz. Tıbbi hatalar tedavi süreci öncesinden başlayıp tedavi sırasında veya tedavi sonrasında ortaya çıkabilir. Bu nedenle konunun anlaşılmasını kolaylaştırmak bakımından hataların sınıflandırılmasında fayda görüyoruz. İlk olarak teşhis hatası ile başlayalım. Tıp literatürüne göre teşhis, hastanın muayenesi, yapılan tetkikler neticesinde hastalığın tanınması ve bulguların araştırılması işlemine verilen addır. Tıp hukukunda mutlak ve kesin anlamda bir teşhisin bulunmadığı, teşhisin hekimin hastalığı tanımasına yönelik bir değerlendirme kavramı olduğu ifade edilmektedir. Önemli olan hekimin uzmanlığının ve hastalığın gerektirdiği biçimde hareket etmesidir. Örneğin baş ağrısı ve kusma şikayetiyle gelen bir hastaya hasta istemese bile tomografi ve M R çekimini yaptırmalıdır. Yüksek Sağlık Şurası'nın malpraktis ile ilgili vermiş olduğu bir kararında kırk dokuz yaşında trafik kazası geçiren hastanın kaldırıldığı hastanenin acil servis doktoru tarafından muayenehanesinin yapıldığı, ancak hastanın hayati tehlikesinin olmadığını belirtir, geçici rapor verilerek evine yollandığı ve aynı gün hastanın evinde öldüğü belirtilmiştir. Anılan kararda dosyada hastaya ait filmlerin olmadığı, otopsi tutanağından ölümün künt beden travmasına bağlı çok sayıda kaburga kırığı ile birlikte iç organ yaralanmasından gelişen iç kanamanın etkisiyle meydana geldiğinin belirtildiği, dolayısıyla doktorun hastayı dikkatli muayene etmediğine ve toraks travmasının iyi değerlendirilmediğine, dikkatsizlik ve tedbirsizlik açısından hekimin kusurlu olduğuna karar verilmiştir. Yüksek Mahkemenin kanser hastalarına ilişkin verdiği bir diğer kararında ise kanser hastalığının ölümcül bir hastalık olduğu bilinse bile erken teşhis ve tedavi ihtimalinde hastalığın ilerlemesinin önlenebileceğine dem vurarak hekimin teşhis yükümlülüğünün önemine işaret edilmiştir. Yine bir kararında Yargıtay, gözüne tel saplanmış bir hastaya göz damlası vererek gönderen hekimi teşhis yönünden kusurlu bulmuş. Başka kararında iki kolu kırık olan hastanın bir kolunu alçıya alıp diğer kolunu alçıya almayan doktorun cezai sorumluluğunun araştırılmasını istemiştir. Yüksek Mahkemenin hekimin teşhiste hatasının olup olmadığının Adli Tıp Kurumu'ndan alınacak bir raporla tespit edilmesi gerektiği görüşünde ise de her vakanın kendine özgü dinamikleri bünyesinde barındırmasından ötürü mahkemelerin sırf Adli Tıp Kurumu raporlarıyla bağlı kalmamasının, hekim hataları ile ilgili bilirkişilik yapan uzmanlardan da rapor alınmasının daha doğru ve gerekli bir yaklaşım olacağı kanaatindeyiz. Tedavide ve tedavi sonrası yükümlülüklerde hata kavramını değerlendirecek olursak, hastalığın teşhisi sonrası başlayan tedavi süreci de malpraktise dahildir ve hekimin hukuki ve cezai sorumluluğu sürmektedir. Tıp bilimi teknolojiye bağlı olarak kendini sürekli geliştiren bir bilim dalıdır. Dolayısıyla hekimden beklenen yeni tedavi metotlarını takip ve tatbik ederek hastasını tedavi etmesidir. Tıbbi gelişmeleri izleyerek güncel tedavi metotlarının kullanılması hekimin yükümlülüğü arasındadır. Hekimin bilimsel ve mesleki sınırlar içerisinde kalmak kaydıyla tedavi metotlarından özgür iradesiyle seçtiğini hastaya uygulaması kusur. Dolayısıyla malpraktis olarak değerlendirilemez. Yargıtay kararlarına yansıyan tedavi hatalarına örnek vermek gerekirse, hekimin uzmanlık alanından olmayan cihazı kullanarak tedavi yapması, hekimin acil servise gelen hastaya başka bir sağlık mensubu arkadaşına telefonla talimat vererek tedavi yaptırması, travma geçiren hastanın gözlem altında tutulması gerekirken hekimin hastayı yatırmayıp taburcu etmesi, ameliyat edilen vücutta iki metre uzunluğunda gazlı bez unutulması, burun ameliyatı sırasında hastanın burnunda kırık iğne ucu bırakıp acı çekmesine sebep olunması, hekimin test yapmadan penisilin uygulaması ve bunun gibi. Her ne kadar hekimin teşhis ve tedavide yüksek sorumluluğu mevcut ise de hekimin tedavide mutlak başarı garantisi vermesi beklenemez. Örneğin hastanın ayağındaki ağrılar için ilaç tedavisi uygulayıp ağrıyı gideremeyen hekim salt bu konudaki başarısızlığı nedeniyle sorumlu tutulmamalıdır. Malpraktis türlerinin ilk bölümüne burada son verirken ikinci bölümde sağlık kurumunun ve tedavi hizmetinin organizasyonuna ilişkin hatalar ile hekimin tedaviden kaçınması veya tedaviyi geciktirmesi başlıklarını mercek altına alacağız. Hatırı sayılır emeklerle hazırladığımız içeriklerimizi beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hukuki konularda güncel ve temel bilgi sahibi olmak için takipte kalın.